Bunu gören padişahın oğlu kahkahalarla gülmüş. Nine bu duruma o kadar üzülmüş, içerlemiş ki demiş ki senin limon kızı göresin ama bir türlü buluşamayasın demiş. Padişahın oğlu bu laftan sonra limon kız da kim? Onu merak ede durmuş. Geceleri uyuyamamış. Sürekli aklında limon kız. Sonra padişah bir gün oğlunu yanına çağırmış. Neden bu kadar düşüncelisin diye sormuş. O da oğlana anlatmış. Demiş ki ben limon kızı bulmaya gideceğim. Çok merak ediyorum. Anne ve babasında vedalaşmış, saraydan ayrılmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, bir dağın yamacına varmış, yaşlı bir dedeni görmüş. Yaşlı dedeye limon kızı bulmak istiyorum diye söylemiş. Yaşlı dede ben limon kızın yerini biliyorum demiş. Ona tarif etmiş.